Herkese merhaba. Uzun zamandır kanalımızda e, yemek tarifleri paylaşmamıştık. Şimdi yepyeni bir şeyle karşınıza geldik. E, bunlar kağıt iple örülen çantalar. Hepsi el yapımı. Bu ön taraftaki dört tane e, telefon kabı ya da kılıfı. Bunları tatilde özellikle yazın çok rahat kullanımı olan, çok da kullanışlı, plaja giderken, e, gezmeye giderken kullanabileceğiniz telefonluklar. Aynı zamanda hepsi el yapımı etiketli. Bunlar da kağıt çantalarımız. Şunun rengine bayılıyorum. Özellikle bu kemik rengi her şeyle, özellikle kotlarla çok güzel oluyor. Bir de şunun modeline bayılıyoruz. Hepimizde var birer tane. Hepinize de tavsiye ediyoruz. Bunların hepsini annem yapıyor. Clutch çantalarımız var. Bunlara isterseniz sap da takabiliriz. Ee, bu saplarla da kullanılabilir. Clutch olarak da kullanılabilir. İç, isterseniz içine fermuar da dikilebilir. Bunların hepsini şu anda anneler el emeği göz nuru işliyorlar ve satıyorlar. Hepinize birer tane tavsiye ediyoruz. Fiyat için D M'den bize ulaşabilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Şimdiden muhteşem bir yaz diliyorum.